Günaydın arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün dün akşam güzelce bir dinlendik Nergiz'de. Sabah kalktık şimdi. Saat şu an galiba 8.30. Hazırlandık, toparlandık. Burada Silivri'de meşhur bir çorbacı var. Yüksel burada çorba içmek istedi. Buraya geldik. Şimdi güzelce bir çorba içip kahvaltımızı yapıp ondan sonra inşallah yola düşüyoruz ve yolculuğumuz başlayacak. Yollar bayağı kalabalık gözüküyor. Yüksel biraz baktı. Korkmuyor değilim. İnşallah sağ salim çok beklemeden varırız yerimize. Bazıları böyle 6 saat falan bekleme yapmışlar. İnşallah o bize denk gelmez. Rahat bir şekilde gideriz. Şimdi yerimizi alacağız, oturacağız, çorbalarımızı söyleyeceğiz. Bizimkiler bir yerleşsin de. Menüde çorba seçemedim. Gidip kendim bakacağım arkadaşlar çorbalara. Hem size de göstermiş olurum. Silivri'de meşhur çorbacı. Nergizgil burayı çok tavsiye ediyor her sene. Bakın işkembe de burada hemen pişmeye başlamış. Ne varmış? Bu düğün çorbası mı?
Düğün çorbasını karıştırır mısın? Bak karıştıracağım ben şimdi. Düğün çorbasını karıştırır mısın?
Siz bana tek tek söyler misiniz çorbaları?
Düğün çorbamız böyle dana gerdan etinden yapılma yoğurt terbiyeli. Bu spesiyel çorbamız, bu da haşlama tarzı. Böyle arpacık soğan, patates, havuç, dana gerdan etinden yapılma.
Hı hı.
Ezogelin çorbamız, tavuk suyu çorbamız, böyle süzme mercimek çorbamız, kelle paça suyumuz, beyran suyu, ev işkembe, kuzu ayak paça.
O dediğim paça olmuyor mu?
Hayır, kelle paça.
He.
Kazan işkembe, şirden tuzlama burada yapılıyor. Kelle paçamız da Ankara usulü tabaklarda yapılıyor.
Teşekkürler. Evet. Çorbalarımız geldi arkadaşlar. Ben kelle paça aldım. Yüksel tavuk çorbası. Nergiz de kelle paça aldı. Kızlara da mercimek söyledik.
Anne yemezsen.
Tamam, yemesen baban yer. Tamam mı? Ve artık saat geldi çattı arkadaşlar. Nergiz'den de vedalaştık. Hüzünlü bir vedalaşmalar yaşıyoruz dünden beri. <laughs> Gerçekten şu ayrılıkları hiç sevmiyorum.
Neyse, şimdi biz yola çıktık inşallah. Şöyle bir saat, 1,5 saat falan mı var kapıya? Aşağı yukarı öyle bir şey. Kapıda 1,5 saat falan kapıya varırız inşallah. Türkiye çıkış kapısına. Şuradan da telefondan da Yüksel CB Talk diye bir program var. Gurbetçiler telsizi diye, yani öyle tercüme edeyim. Telsiz böyle bütün yolcular yol durumlarını, kapıların durumlarını, bekleme saatlerini falan bilgilerini veriyorlar. Oradan böyle takip ediyor Yüksel şimdi. Ve maalesef yollar çok kalabalıkmış. Macar ve Sırp'ta daha çok bekleyenler var. 6 saat, 7 saat bekleyenler olmuş. İnşallah çok beklemeyiz. Yolumuz su gibi akıp gider. Geri dönüşün beklemesi daha zor geliyor insana. Gelirken yine zor olsa da insanda bir heyecan, mutluluk oluyor. Geri dönüşte beklemesi kötü oluyor. İnşallah kazasız belasız bütün gurbetçilere hayırlı yolculuklar diliyorum. Biz de inşallah sağ salim evimize varırız. Ve artık yolculuğumuz başladı arkadaşlar. Ve dün gece de yine Sırp kart hattını yaptım ben. eSIM diye geçiyor bu, sim kartı değil. Telefondan yükledim. Aynı 4 küsür 5 euro falan ödeme yaptım. Bakalım inşallah buraya gelirken yaptığımda komşumla yapmıştım. Ebru ile yapmıştım. Bunu yalnız yaptım ya, inşallah becermişimdir. Bakalım Sırp'a girince belli olur. İnşallah sim çalışır. 20 GB internetim olacak. Bunda da eğer yollar iyi olursa böyle sabahsa yani gündüz saatleri Sırp'a girmiş oluyoruz. İnternet de lazım olur yani, sıkılmam. İnternetle uğraşırım yani, telefonda dolanırım. Evet, gidiyoruz bakalım. Evet, kapıya geldik arkadaşlar. Şu an Türkiye'den çıkacağız. Kapı boş. Bakalım Bulgar çıkış falan da inşallah böyledir. Güle güle Kapıkule Gümrük Kapısı'ndan çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, kapı boş gibi. İnşallah diğer kapılar da böyle olur. Bekliyoruz bakalım. İlerliyor zaten hızlı bir şekilde. Evet, şimdi Bulgar çıkışına doğru, yani giriş, pardon, <laughs> girişine doğru gidiyoruz. Türkiye'yi sağ salim çıktık.
Bulgar girişinde bekliyoruz arkadaşlar. Sıra bu şekilde bakın. Kapıya yakınız. İnşallah hızlı bir şekilde de ilerler. Yürü Yüksel. 20 dakika oldu arkadaşlar. Hala şu şekilde sıradayız. Bagaj kontrolleri yapıyorlar. Şu taraftan görüyorum. Bagajlar bakıyorlar. İnşallah detaya inip de fazla bakmazlar. Evet arkadaşlar, yarım saat kapıda bekledik. Sadece bagaj açtılar, baktılar ve kapattılar. Çok şükür bir şeyi araştırmadılar. Şimdi devam ediyoruz. Bir benzinlik istasyonunda duracağız. Hafsa'yı gece sivriler ısırmış. Ona krem sürmem lazım. Bir de ekmek arası yapacağım. Ondan sonra inşallah devam, yine yola devam. İnşallah en fazla bu kadar bekleriz. Diğer kapılarda da hızlı bir şekilde ilerler. Bulgar Sofya'ya az kaldı arkadaşlar. Biraz bir yavaşladık. Trafik vardı. Galiba kaza olmuş. Hatta böyle araba parçaları vardı yerde. Orayı biz görmedik. Şu an yine tekrar açılıyor yollar. Gidiyoruz bakalım. Şu geri dönüş yolu sanki hiç yol bitmeyecekmiş gibi geliyor gerçekten. Türkiye'ye giderken böyle olmuyor insan ama geri dönüşte yol gerçekten çok uzun geliyor gözüme. Biz de böyle bakın kocamla çekirdek işliyoruz. Uykunuzu en iyi açacak şey arkadaşlar çekirdek. İnsanı meşgul ediyor ve uykuyu açıyor. Tavsiye ederim yani. Arabada, yolda böyle yanımıza alıyoruz. Sürekli böyle iki poşet kesinlikle bitiriyoruz ikimiz de.
Ya.
Ah, biz devam yola inşallah. Kızlar da uyumadılar. Onlar da sıkıldılar, anlıyorum da. Şimdi oynuyorlar, boya boyuyorlar. Kızlarımı göstermiyorum kimseye. Linçlenmemek için. <laughs> Ay.
Anne niye görsetmiyorsun bizi?
Şöyle size biraz Bulgar'ı seyrettireyim.
Anne niye göstermiyorsun? Anne. Bizim
Annemin bize bahçeden topladığı sebzeleri yiyoruz arkadaşlar. Tuzladım. Domates ve salatalık. Şimdi biraz da bunlardan <laughs> yiyelim. Yolumuz hala devam ediyor.
Anne.
Bulgar'dan çıkıyoruz arkadaşlar, bakın. Kapı orada ve sırada bu kadar. Artık ne kadar sürer bilmiyorum. İnşallah fazla sürmez. Bekletirlerse, keyif yaparlarsa bayağı bir sürer. Yol bitmiyor sanki ya, yoruldum iyice. Şu an gayet iyi bir şekilde yaklaştık kapıya arkadaşlar.
Ya yapmıyor.
Direksiyona ben geçtim. Yüksel biraz dinlensin.
Arkadaşlar ama da hayır.
Kapılar da bana veriyor. Maşallah iyi sürüyor vallahi, hiç durmadan.
Yapmak istedik.
Hiç dinlenmeden.
Hayır.
Ben olsam dayanamazdım. Şimdi şuraya mı geçeyim, şuraya mı geçeyim? Hangisine geçeyim? Hangisi acaba hızlı ilerler? Şöyle durayım da bir takip edeyim. Hangisi daha çabuk ilerliyor ona göre karar vereyim.
Hamza öyle yaptım. Biz burada.
İyi bir seçim yapmışsın arkadaşlar. Orta yolu seçtim ve hızlı ilerledik. Kapıya son 3-4 araba.
Ama bak bana ya.
Birazdan Bulgar'dan çıkıyoruz. Sırp'a gireceğiz inşallah. Sırp kapısında da fazla beklemeden gideriz.
Film de oynayayım. Bu bitince bakar.
Arabanın kirine bakın. Nasıl pis.
Bak.
Güneşte vurunca daha belli oluyor.
Şimdi bak güzel yaptım.
Ve Sırp kapısındayız arkadaşlar.
Dönemiyorum ki.
Hiçbir şey sorun olmadı çok şükür. Şimdi Sırp kapısına geldik.
Hadi.
Sırp'a gireceğiz. Yine aynı sırada böyle. İnşallah bu da hızlı bir şekilde ilerler. Buradan da rahat bir şekilde atlatırız. Arkadaşlar biz çok şükür Sırp'a girdik ama karşı tarafa bakar mısınız gelenlere? Kuyruğun sonu gözükmüyor resmen. Şuna bir bakın ya. Allah yardımcıları olsun. Bitmiyor yani. Kuyruk gelmiyor devam. Yüksel çeksene sen. Ben bir hızlı ilerleyeyim. Nerede bitecek acaba? İnanmıyorum ya. Vallahi nasıl... <gasps> Allah yardım etsin ya.
Biz bir de yarısını geçtikten sonra başladık.
Bundan... Evet daha bir de baştan da çekmedim ben. Ne yapacak bunlar? Vallahi Allah yardım etsin. Ne zaman biterler ki? Daha geliyor Allah'ım. Ay nasıl yoğun.
Evet.
Şöyle karşı tarafı çek bak. Gözüküyor mu? Allah'ım inanmıyorum.
Ana oha.
Daha devam. Millet artık durmuş inmiş yani.
Ana oha.
Şuna bak ya.
Hani tamam sen de.
Aha, bitti burada. Tamam. Biz yola devam ediyoruz. Ben şimdi biraz süreceğim. Ama fazla sürmeyeceğim çünkü istemiyorum sürmek. Yüksel'e vereceğim. <laughs> Arkadaşlar şimdi de hemen başlayamadım. Polis durdurmuş araçları, arabaları. Şu an yine bir yol. Bakar mısınız? Sıraya. Hii. İki tane tüneli geçtik kapıdan sonra. Ondan sonra bu sıra başlıyor.
5 kilometre sonra.
Aslında göremiyorum
Kapıdan mı?
Yok, kuyruğun sonunda.
suyu.
Allah'ım.
Ya.
Yol çok güzel ilerliyor arkadaşlar. Sırp'a girdiğimizden beri hiç durmadık. Çok güzel ilerliyor yol. Bir sonra arabayı fullememiz lazım. OMV'da duracağız. Kapıya da şöyle 1,5 saat falan kaldı, Macar kapısına. İnşallah o kapıyı da sağ salim beklemeden atlatırsak ondan sonrası bitiyor çok şükür. Kızlar uyudular. Şimdi biz de sessiz sakin gidiyoruz. Eğer bu şekilde gider de beklemezsek gece saat 3'e 10 kala falan evimizde olacağız inşallah. Şimdi benzinlikteyiz arkadaşlar. Arabayı dolduruyoruz. Ondan sonra bir kısa ihtiyaç molası gidereceğiz. Ondan sonra yola devam inşallah. Sormadan araba camı siliyor bakın. Neyse, ellerine sağlık, silinmesi gerekiyordu zaten. Acayip Viyana plakalılar var var ya dönen. Çok acayip Viyana plakalılar gördüm. Hep demek ki aynı zamanda Viyanalılar gitmiş. Şimdi geri dönüyoruz. Temizle güzel. Bakayım parladı mı? Parlamadı. Bir sürü iz kaldı. Ben olsaydım parlatırdım. Ayağımı biraz açıyorum arkadaşlar. Ayağım bayağı uyuştu vallahi. Şimdi Yüksel'i bekliyorum. Kızlar uyuyor arabada. Birimiz gidip birimiz geliyoruz. Yüksel gelsin, ondan sonra yola devam inşallah.
Evet, şimdi Sırp çıkışına geldik arkadaşlar. Tompa'dayız. Buraya yönlendirdiler. Burası daha hafifmiş. Diğer taraftan Röszke'den gitseydik 6-7 saat bekleme varmış. Buraya geldik şimdi. Bakın sırada bu şekilde. İnşallah hızlı bir şekilde ilerler. Bakın duyuyor musunuz? Burada da Yüksel o programdan böyle yolcuları dinliyor. Onlar böyle önden gidenler bilgi veriyorlar. Bayağı gerçekten işe yarıyor. Neydi Yüksel? CBT Talk mu? Oradan yani eğer yola çıkacaklar varsa takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Yani şu anda görünüyor mu? Yani şu anda gitmiş olsak.
Sen de mi geçsen sola?
Aynen abi, kanalda dinleme.
Yine ben geçtim direksiyona. Kapıda ben aldım. Şimdi biraz daha yaklaştık kapıya. İyi ilerliyor bakalım. İnşallah Macar'a girişte böyle olur da bunu da atlatırız. Gerçekten bayağı yoruldum artık. Tipime de kaydılar. <laughs> Ay şu geri dönüş yolu insan çok yoruyor ya gerçekten. Çok yorulduk. İnşallah sağ salim evimize varırız. Şu an navigasyon saat 4'ü gösteriyor. 4'ü çeyrek geçe. Tabii ki bunu geçer sanmıyorum o saatte eve varacağımız. Sabah anca varırız gibi geliyor. Eve gidip güzel bir duş alıp uyumak istiyorum yatağımda. Şu an Sırp kapısına, ama Macar kapısına geldik. Kapı bayağı bir mesafeli arkadaşlar. Artık ne kadar bekleriz bilmiyorum. Bilgiye göre 2, 1,5-2 saat diye bilgiler gelmiş de inşallah öyle yani o bile fazladı yani o kadar bile beklesek yine iyidir inşallah. Böyle. Şimdi buraya durdum bakalım inşallah burası da ilerler. Hep nereye durursam orası ilerlemez. Ve çok şükür önümüzde 2, 4 araba kaldı. Burayı da atlattık. Bir 45 dakika galiba bekledik. Sırp çıkışla buraya kadar 45 dakika oldu. Ay inşallah. Vallahi çok kötü yoruldum ya. Gerçekten sanki yol bitmiş. Şu Macar yol zaten en uzun o gelecek. Son 3-4 saat bitmek bilmez. Çok yoruldum. Uyu, uyan, otur, ayağım uyuştu. Ay sağ salim varalım inşallah evimize. Heh, biri daha gitti. Kaldı 3 araba.
Ve çok şükür Macar'a girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ve yine karşı tarafa bakar mısınız Macar'a? Şu an vatana gitmek isteyen yolcuların çilesi. Sırp felaketti, Macar da aynı durumda şu an, bakın. Sonu gözükmeyen bir kuyruk geliyor. Vallahi ya, Allah yardımcılar olsun gerçekten. Biz şöyle bir iki saate şu an ben sinirleniyor gibiyim de yani bunlar ne yapsın? Yavaş. Şimdi devam ediyoruz. Son birkaç saatlerimiz artık inşallah. Bundan sonra Avusturya geliyor. Ve Macar çıkışına geldik arkadaşlar. Şimdi birazdan da Avusturya'ya gireceğiz inşallah. Bakalım burada kapılar nasılmış. Şu an bayağı sakin duruyor. Diyecektim, bu sıra ne? Sıra mı var burada? Vallahi sıra var. Ay inşallah fazla beklemeyiz ya. Tek şerit halinde ilerliyor arkadaşlar ama hızlı ilerliyor. Yani şimdi birazdan Avusturya'ya giriş yapıyoruz. Bir tane de polis var orada. Bazı arabaları kontrol ediyor. Evet. Ve biz çok şükür evimize geldik arkadaşlar. Çok pert bir <laughs> haldeyiz. Çok yorgunuz. Şu an saat sabah 6.30. Eşyaları, arabaları boşaltmadık arabayı da. Önce bir duş alıp yatıp uyuyacağız, dinleneceğiz. Ondan sonra kalktıktan sonra arabayı boşaltacağız. Çok şükür elhamdülillah evimize geldik sağ salim, kazasız belasız evimi. Çok özlemişim. Nasıl değişik, nasıl güzel geliyor evim, Allah'ım anlatamam gerçekten. Neyse hadi uzatmayayım. Bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Artık hep birlikte ondan sonra evimizi, <laughs> eşyaları yerleştireceğiz. Hadi bakalım. Bay bay.